Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator Mobile hala neden güncelleme gelmedi arkadaşlar? Ben daha iyi yoruma yazdım. Oyun atıyor, bu sorunu düzeltirseniz sevinirim diye yazdım arkadaşlar. Bu oyunu herkes bekliyordu, mobilin çıkmasını. Ama şu an kasma var. Atma var. Arkadaşlar, yani bu kasma sizin telefonunuzdan değil. Telefonum kötü diye şey yapmayın. Bu telefon şu an telefondan kaynaklanmıyor. Oyun kasması var. Bende de var. Herkeste var ve atıyor arkadaşlar. Şu an oyun hiçbir şekilde oynanmıyor. Aracın bagajını açtığınızda, yani nasıl diyeyim, aracınızın bagajını açtığınızda oyun tamamen atıyor. Ama ben şöyle bir taktik düşündüm. Hatta ne zaman video çeksem diye düşünüyordum. Bunun videosunu çekeyim diye. Şu an elimde hiçbir bilgi yok ne zaman güncelleme geleceğine dair. Bilmiyorum, daha açıklama yapılmadı. Ama güncelleme artık şu oyuna bir bakım gelse, şu oyunun bir güncel 1.7 1.7 güncellemesi gelse, şu Cheesecake Devin <laughs> CS Jack, işte bu oyunun yapımcısının artık şu oyuna bir bakmasını istiyorum ben. Yani bu kadar önemsememezlik bence büyük bir ayıp. Çıktığından beri atıyor çünkü. Ondan sonra arkadaşlar ben böyle bir şey düşündüm. Bugün APK dedim, Streamer Life Simulator indirsem açarım. Arkadaşlar, Streamer Life Simulator APK 5-6 tane indirdim. Hiçbir şekilde girmiyor arkadaşlar. Hepsinde atıyor. Aynı sorun var. Aslında APK sürümlerinde aynı olmaması gerekirken ikisinde de aynı. Büyük ihtimal bilmiyorum ama neden aynı. Ama eğer arkadaşlar 5.31'de video çekiyorum. Yani like atarsanız sevinirim. Yani ben anlamadım sebep. Bu oyuna neden güncelleme gitmez. Ama şöyle bir düşündüm. Elimize şu oyunu yüklesem, o elimize şey verse, siz söyleyin arkadaşlar. Elimize malzemeleri alsak, araca binsek, eve yerleştirsek bence daha iyi oynar gibimiz geliyor. Ama belki yayın açtığımızda falan atabilir. Size bir tavsiyem var. Ben oyunun yüklü olmadığı için deneyemiyorum. Oyun yüklü olan arkadaşlar. Size tek bir şey söyleyeceğim. Yeni oyun yapıp bu aracın bagajını açmadan oyuna başlayıp bilgisayarları elinize alın, arabaya binebiliyorsunuz. Arabaya da binince, sürünce falan hiçbir şekilde atmıyor. Sadece bagajı açınca atıyor. Elinize falan aldığınızda, envanterinize koyduğunuzda emülatörü falan, yani bilgisayarınızı eve gitseniz acaba diyorum kasmaz bence. Bunu bir dinlesenize. Bir daha söylüyorum. Oyun yüklü olan arkadaşlar. Oyunu yeni oyun yapıp Bilgisayarların 3 tane yer oluyor herhalde envanterde. O 3 tane yerde bilgisayar malzemelerinizi envanterinize koyun. Arabayı çalıştırın. Evinize gidin. Belki o şekilde atmaz. Ama ben bunu oyunu indireceğim. Ve arkadaşlar o videoyu çekip atacağım. Atacak mı atmayacak mı? Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. 118 abone olduk. 120 abone, 2 abone kaldı. Eğer 2 kişi daha abone olursa çok güzel olur arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar. Sizden tek isteğim kanalıma abone olmak. Görüşmek üzere. Bay bay.